Anne bak!
Tebrik ederim evladım.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Tebrikler.
<laughs> Çok sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Harika.
Sağ olun.
Ah kızım. <laughs> Tebrikler, tebrikler canım benim.
Yalnız bütün iyi genleri kendileri almış ha. Kıza hiçbir şey bırakmamışlar.
Benim ya, şuna bakar mısın?
Efendim her şey hazır. Bir kontrol eder misiniz?
Bir gariplik yok mu?
Yok, yok.
Gel Haluk Usta, gel, gel, gel. Sen de mutluluğumuza ortak ol. Bak biricik kızım evleniyor. <laughs>
Güzeller güzeli kızım.
Ustanın niye gözleri doldu ki?
Tebrik ederim.
Ben yük alacağım.
Amca, amca diyor, amcası işte.
Kızı gibi sever Luna'yı.
İnşallah öyledir.
Ellerinde büyüdü diyebilirim.
Demek sen damatsın.
De sen kimsin lan? <laughs>
Bu da sen diyor.
Ne var? Herkes herkese sen diyebilir ya. Konu bu değil şimdi.
Tufan, bu sonra ortaya çıkarsa olan sana olur.
Bana hiçbir şey kalmaz değil mi?
Hı hı.
Kalmaz.
Pardon. Bu ilişki yumağında bir gariplik yok mu sizce?
Efendim anlamadım.
Efendim şöyle anlatayım. Mesela anne sincap yuvada çocuklarıyla mutlu mutlu otururken baba sincap yemiş aramak için yuvadan ayrıldığında ortalık tamamen sessiz ve sakinken komşu bir sincap yuvaya gelip anne sincapla
Sen ne anlatıyorsunuz?
Hakikaten ne anlatıyorsun ya? Ben anlamadım. İtalyan nasıl anlasın?
Bunlar birbirine benziyor.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz?
Öyle.
Bakın şöyle ki siz diyorsunuz, bu sen diyor, bu da sen diyor. Yani olay zaten bu şekilde çözülebiliyor. Herhangi bir DNA testine gerek yok. Çok basit.
Aa, haddinizi aşıyorsunuz. Kendinize gelin.
Değil mi? Efendim bence de kendinize gelin. Çünkü bu insanlar böyledirler. Gerçekten de kalpleri kara, sadece akılları dedikoduya çalışan kişiler bunlar.
Burada yasak aşk var diyorum. Hadi buyurun.
Ha, siz ne terbiyesiz insanlarsınız ha? Benim 40 yıllık dostum, ustam, arkadaşım. Lütfen çıkar mısınız dışarı? Defolun.
Yazıklar olsun Tufan. Ya böyle arkadaşlar sana hiç yakışmadı.
Açıkçası efendim ben de şu anda kendime bu arkadaşlığı yakıştıramadım. O yüzden de sizden rica ediyorum. Derhal aile restoranımızdan ve hayatlarımızdan çıkıp gidin.
Bütün bunlar doğru mu?
Kızım.
Ah siktir ya.
Haydi buyurun.
Yeter artık Aysel. Bir 30 yılda bu acıya dayanamam. Kızımın bu mutlu anını kaçırmak istemiyorum. Bari babası olarak bu mutlu gününde yanında olayım.
Haluka.
Ay sen ne diyor bu?
Seni seviyorum Aysel. Artık ne olacaksa olsun be. Devaklı beni Aysel.
Sen ne demek istiyorsun be adam?
Ya ben anlatayım. İtalyancam var benim biraz. Diyor ki seni seviyorum Aysel diyor. Buna belli aralarında iş pişirmişler. Bunu çıkarmışlar ortaya çıkara çıkara. Eğer büyük kız sizdense ben talibim bilin.
Ya sen benim yuvamda, benim restoranımda, benim masamda...
Masa yok.
Başlatma ulan masana. Ulan sen ne şerefsiz adamsın be.
Asıl sensin figlio di puttana. Testa di cazzo.
Babalarım yapmayın lütfen ya.
Ne babası be? Sen benim kızım falan değilsin. Üstelik var ya ne sana ne de anana zırhık bile koklatmayacağım. Ulan şerefsiz. Gel lan buraya.
Gel buraya.
Gel gel geberteceğim lan seni.
Gel, gel, gel. Baba gel, gel.
Geberteceğim. Çekil oradan.
Gel üstüme diyorum sen. Gel.
Yüzüğü geri istesem ayıp olur mu ya?
Hiç işine yaramaz. Dörtte biri fiyatını anca okuturuz.
İyi pırlanta değil zaten. Karbonatı yaptırmıştım.
İyi.
Bizim dahil olmamız gerekiyor mu ya? Çünkü aile içi mevzu. İlgilendirmez.
Bak ne dedim? Hesap ödemedik gördün mü?
Ayşe söyle söyle.
Beyler ben size ne dedim ya? Bakın işte dünyayı hormonlar yönetiyor.
Evet dedi.
Evet dedim.
Dedim. Bekleyin ya.